Ben niye böyle oldum peki? Niye ben hiç hatırlamıyorum bu resimleri?
Şimdi Meltem, sen bir intihar girişiminde bulundun. Ondan sonra da kafana böyle belli bir akımda elektrik verdiler. Zaten ne olduysa ondan sonra oldu.
Sen kimsin peki? Sevgilim misin gerçekten?
Ben senin sevgilin olmasam, seni bu kadar çok sevmesem sabahtan akşama ne işim var burada?
Ne bileyim ben.
He, al bak işte ha. Al, al, bir sürü fotoğraf var.
Mutlu muyduk bari?
Yani çok da öyle aman aman mutlu değildik yani. Ama kavga dövüş idare ediyorduk.
Ben, ben de seviyor muydum seni?
Aklın gitse bile kalbin yerinde Meltem. Kalbine sor.
Kalbim ne bilecek?
Ee, aklın bilemediğini kalp bilirmiş derler. Doktor hanım, biraz konuşabilir miyiz? Doktor hanım, Meltem'in durumu iyi değil. Hiçbir şeyi tam olarak hatırlamıyor.
Tedavide bir tuhaflık olduğu kesin. Meltem Hanım E K T olurken yanında olan hemşirelerle bir görüşeceğim. Rapor edilmeyen ters bir durum olup olmadığını öğrenmem lazım.
Öğrenek doktor hanım. Ne gerekiyorsa yapak.
Tamam, merak etmeyin.
Poyraz'la konuştum şimdi. Dün gece nezarete almışlar. Çıkmış. Ayşegül de Sinan'ı almaya gidiyormuş.
Tek başına mı gidiyormuş?
Evet.
Biz de gitseydik baba.
Hayır, çocuk şimdi ne yapacak tek başına?
Ya ben de öyle söyledim. Riskli olur dedi. Bunu yapanları bulacağız. Yanına kalmayacak onların.
Çekin şuradan. Aklınıza her estiğinde ev basmayı biliyorsunuz.
Aa, ay bu ne? Ne oluyor ya?
Oğlum nerede?
Burada.
Hemen getirin onu bana verin, yoksa çok kötü olacak.
Ne olacak? Çığlık mı atacaksın?
Çok mu komik?
Yani komik. Çünkü ben Bahri Bey'in espri yapmasına çok alışkın değilim.
Ayşegül'le Sinan gelene kadar Çınar burada kalacak.
Yahu niye anlamıyorsunuz? Ben yapmadım diyorum. Yapsam Çınar'ı oğlumu burada bırakır mıyım?
Sakin olun bir sakin, sakin. Oturun konuşalım.
Ay delireceğim şimdi.
Ay çok rica ediyorum, kendi evinizde delirin, bizim delimiz bize yetiyor. Zaten derdimiz başımızdan aşkın.
Fotoğraflar yanında mı?
Yok, dışarıda bir yere sakladım. Önce onları göreceğim.
Baba.
Oğlum.
Baba.
Geldim bak, buradayım, geldim oğlum. Azıcık daha dayan, tamam mı? Buradayım.
Gördün işte. İyiler.
Tamam, salın onları, vereyim kartı.
Bayağı akıllısın. Önce birini salarım. Sonra fotoğrafları alırım. Kontrol ederim. Eğer aradığımız şeyse diğerini de salarım. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık, tamam.
Birini seç.
Tamam tamam oğlum gelsin, oğlum gelsin. Oğlum gelsin.
Oğlum bizimle kalsın.
Hayır, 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 hayır. Hayır, Sinan'ı bırakın lütfen, lütfen.
Ayşegül tamam tamam gel buraya. Ayşegül! Gel buraya. Dışarıda araba bekliyor, git git. Tamam git.
Kartı getir.
Tamam. Kart burada. Oğlum yanımda duracak, tamam mı? Öyle bakın.
Baba.
Sinan.
Tuzak, tuzak!
Lan! Lan durun! Durun lan durun! Durun durun ateş etmeyin lan! Lan dur! Dur!
Bu olmadı Poyraz. Bedelini ağır ödeyeceksin.
Yakala şunları! Lan ne yaptın? Durun lan, sakın ateş etmeyin! Sakın! Ne yaptın Poyraz? Takip edin şu an! Oğlum ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? O fotoğraflar önemli. Ülke için. Lan oğlum arabada! Takip edin. O lazım. O fotoğraflar lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.